Gençler, bugünkü dersimizde de iki eğri arasında kalan alana bakalım. Y eşittir x küp ve y eşittir x kare eğrileri arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir derken, şimdi elimizde iki tane eğri varsa bunları bir ortak çözüp kesişim noktalarını bulacağım. X küp eşittir x kare. İkisindeki y'leri eşitliyorum. X küp x kareyi öbür tarafa attım, eşittir 0. X kare parantezini aldım. X eksi 1 eşittir 0. Bunların kesişimlerinde bir 0 var. Bir de ne var? 1 var. Tamam mı? O zaman ben bu alanları 0'dan 1'e, bakın 0'dan 1'e bir eğriden diğerini çıkartacağım. Tabi burada eğriden hangisi büyükse onu önce yazacağım ama hiç önemli değil. Çünkü ben alan hesapladığım için kimin kimden büyük olduğunu benim için önemli değil. Çünkü niye? Çıkan sonuç negatifse mutlak değerini alırım. Diyorum ki x küp eksi x kare dx diyorum. Tamam mı? Şimdi x küp dışarıya nasıl çıkar? Bir eğrileri birbirinden çıkartacağım. X üzeri 4 bölü 4. X kare x küp bölü 3 0'dan 1'e. 1'i yazdım. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3. 0 yazarsam zaten 0 eder. Buraya 3 4. O zaman buradan 3 bölü 12'den 4 bölü 12 çıkarsa eksi 1 bölü 12. Bu benim için önemli değil. Çünkü ben alan hesaplıyorsam alanım nedir gençlik? 1 bölü 12'dir. Yani yapacağınız şey ortak çözüm. Ortak çözüm. Sınırları bul. Sınırları bul. Sonra eğrileri birbirinden çıkart. Eğrileri birbirinden çıkart. Yapacağımız başka bir şey yok. Diğer sorumuz. Y eşittir x kare ve y eşittir 2x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı nedir? İlk önce ortak bir çözelim. X kare eşittir 2x. Öbür tarafa atıyorum. X kare eksi 2x eşittir 0. X parantezini alıyorum. X eksi 2 eşittir 0. Sınırlarım 0'dan 2'ye. Hemen 0'dan 2 eğrilerden birini çıkartalım. Neyden? X kareden 2x'i çıkartıyorum. Dx diyorum. X kare dışarıya x küp bölü 3. Eksi 2x dışarıya 2x kare bölü 2. Şu ikiler gider. X kare sınırlarım 0'dan 2. 2'yi verdim. 8 bölü 3 eksi 4. 0 verince zaten 0 çıkar. Bakın burası ne çıktı? 3 ile 4'ü çarptım. Eksi 12. 8'den çıkarttım. Eksi 4 bölü 3. Alan negatif olmayacağı için alanımız ne olur gençlik? 4 bölü 3 olur. Diğer sorumuza geçelim. Y eşittir kök x eğrisi ile y eşittir x kare eğrisi arasında kalan bölgenin alanı nedir diye sormuş gençlik. Kök x ile x kareyi birbirine eşitliyorum. Hani şey olarak ortak çözüm yapacağım. Kök x eksi x kare eşittir 0 diyorum. Buradan diyorum ki kök x'e m dedim diyelim. M. O zaman x ne olur? M kare. X kare ne olur? M üzeri 4. Eşittir 0. M parantezini alsam 1 eksi m küp eşittir 0. Buradan sıfırlayan değer 0. Bunu sıfırlayan değer 1'dir. Zaten x yerine 0 yazarsam, m yerine 0 yazarsam x 0'dır. Bir de x yerine 1 yazarsam M yerine 1 yazarsam x de 1'dir. Yani sınırlarım 0 ile 1 arasında. 0'dan 1'e kök x'ten x kare dx'i çıkartacağım. Kök x dediğimiz şey nedir? X üzeri 1 bölü 2'dir. Eksi x kare. Şimdi şurada parantezimiz var, dx. X üzeri 1 bölü 2'yi ben 1 bölü 2 artı 1 bölü 1 bölü 2 artı 1 x kareyi de x küp bölü 3 sınırlarım 0'dan 1'e. Tamam mı? Aslında şunun pek bir önemi yok. X yerine 1 verince burası 1. Aşağısı 3 bölü 2. Eksi 1 bölü 3. 0 veriyor. Burası 0 verince 0. Burada 0 verince 0. Bura 2 bölü 3. Eksi 1 bölü 3'ten cevabımız 1 bölü 3 olur. Diğer sorumuza geçelim gençler. Y eşittir x kare eksi 3x artı 2 eğrisi ile y eşittir x artı 2 doğrusu arasında kalan bölgenin alanı nedir? Bir ortak çözelim. X kare eksi 3x artı 2, x artı 2. Bunu öbür tarafa atıyorum. X kare eksi 4x şunu attım. İkiler birbirini götürdü, eşittir 0. X parantezini aldım. X eksi 4 eşittir 0. Burayı sıfırlayan değer 0. Burayı değerleyen değer 0, sıfırlayan değer 4. 0 ile 4 arasında eğrileri birbirinden çıkartıyorum. X kare eksi 3x artı 2'den x artı 2 dx'i çıkartıyorum. Aslında hazır çıkarttığım yer burada var zaten. Çıkartınca zaten direkt 0'dan 4'e x kare eksi 4x dx olduğunu şurada görmüştüm zaten. X kare dışarıya x küp bölü 3. Eksi 4x dışarıya 4x kare bölü 2. İkiler gider. 2x kare sadeleşir. 0'dan 4. 4'ün küpünü verdim. 64 bölü 3. 4'ün karesi 16. 2 ile çarptım. 32. 0'ı versem 0. 3 ile 32'yi çarpsam eksi 96. 64 ile toplasam 2. Ne oldu? Eksi 32 bölü 3. Bunun benim için bir önemi yok. Çünkü alan istediği için alan pozitif olur. Cevabımız 32 bölü 3 olur. Diğer sorumuza geçelim gençlik. Yukarıda fx eşittir x kare eksi 5x artı 6 ve gx eşittir eksi x kare artı 5x artı 6 fonksiyonların grafikleri verilmiştir. Buna göre fx ve gx eğrileri arasında kalan sınırlı bölgenin alanı nedir? Bana şekli vermese de pek bir önemi yok. Çünkü ben bunları ne yapacağım? Ortak çözeceğim. X kare eksi 5x artı 6 eşittir eksi x kare artı 5x artı 6. 6'lar birbirini götür. Eksi x kareyi öbür tarafa attım. 2x kare eksi 10x eşittir 0. Her tarafı 2'ye böldüm. X kare eksi 5x eşittir 0. X parantezini aldım. X eksi 5 eşittir 0. Kritik noktaları 0'a 5. Zaten belliydi. 0 ile 5 arasındaki alanı soruyor bize. Yukarıdaki eğri gx eğrisi, aşağıdaki eğri fx eğrisi olduğu için 0'dan 5'e hazır elimde varken uğraşmaya gerek yok. O zaman eksi x kare artı 5x artı 6'dan x kare eksi 5x artı 6'yı çıkartalım. Şunu güzelce yazalım.
Eksi x kare artı 5x artı 6. Eksi x kare şurayı eksiyle çarpıyorum. Artı 5x eksi 6. Şunlar gider. Eksi x kare artı 10x olur. Şimdi elimde 0'dan 5'e eksi 2x kare artı 10x var. Eksi 2x kare dışarıya eksi 2x küp bölü 3 diye çıkar. 10x dışarıya 10x kare bölü 2'den bölersem 5x kare diye çıkar. 0'dan 5'e 5'i verdim. 125 2 ile çarptım. Eksi 250 bölü 3. 5'in karesi 25. 5 ile çarptım. 125. 0 verince burası eksi diyorum. 0 olur. Buradan 125 eksi 250 bölü 3. 3 ile 125 çarparsam 375. 250 çıkartırsam 5. 2 pardon 3 2 125 bölü 3 eder. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.